Ben sizi kendime layık gördüm.
Manyak mısınız siz? Kalkar mısınız? Siz kimsiniz ya? Benim ne yapacağıma karar vereceksiniz. Misiniz? Müsaade istediniz, müsaade verdim. Oturuyorsunuz burada. Şimdi evlenmekten bahsediyorsunuz. Sordun direkt ben seni beğendim, ben seni alacağım. Annemin elini öpeceksin, bilmem babamın elini öpeceksin. Ne yapacaksın?
Öpmeyecek misin?
Öpmeyeceğim efendim.
Merhaba. Özür dilerim, oturacağım, bir şey söyleyeceğim size de ona göre şey yapalım. Ya şimdi ben düşündüm, taşındım. Ben sizi kendime layık gördüm. Ve lakin ama bazı şartlarım var. Yani evlendiğimiz zaman böyle çocuğun ismini koyarken beraber karar vereceğiz. Çalışma saatlerine beraber karar vereceğiz. Benim yediğim işime şey karışmak yok. O kimde, yanında kimdi, kız kimdi, bu tür şeyleri sorun haline getirmeyeceksin. Ondan sonra çok kıskanmayacaksın beni. Aşırı kıskançlık sevmem. Bu yüzden 4 tane karı boşamışım ben. Benim fazla kıskanmam. Sonra üstüme çok düşme benim. Fazla ilgiyi sevmiyorum. Efendime söyleyeyim. Akabinde ha bu gördüğün çiçeklerde mesela her gün sana koparak getiririm ama şımarmayacaksın. Şımarmak yok. Efendime söyleyeyim. Onun dışında yegane paraya fazla harcamayacaksın.
Pardon da tanışıyor muyuz?
Efendim?
Tanışıyor muyuz?
Anlamadım.
Tanışıyor muyuz biz?
Tanıştık şu an. Ben Mustafa. İsim neydi?
Hayır, ben sizinle tanışmıyorum. Sana ne benim ismimden?
Anlamadım.
Size ne benim ismimden?
Ya tamam da ne demek size ne? Evleneceğiz, çoluk çocuk yapacağız. Ne demek yani sizin benim ya biz şimdi ben karar verdim bu işe. Evleneceğiz. Ama dediğim gibi biraz zorluklar çekeceğiz iki tarafta. Kirada oturacağız. Sonra inşallah 5-10 sene ev alacağız. Sonra annemden iyi geçeceğiz. Annemden iyi geçinmen lazım. Annem sevmez öyle şımarık gelinleri. Ondan sonra kurallar benim bu. Senin koyacak olduğun kurallar var mı? Efendim?
Ben sizi tanımıyorum. Siz beni tanımıyorsunuz.
Yani,
Gelmişsiniz, müsaade istediniz. Ben size müsaade verdim.
efendim daha önceki evlendiklerimi tanıyordun da ne oldu? 2 sene flört ettik, tanıştık.
Bana ne sizin evlendiklerinizden, bana ne sizin flörtünüzden.
Ya nasıl bana ne? Artık biz çoluk çocuğa karışacağız hep beraber, ikimiz beraber. 5-10 tane çocuk yapmayı planlıyorum ben. Sen razı mısın 5-10 tane yoksa 2 taneyle mi kalalım? Ne diyorsun?
Siz sapık mısınız?
Efendim?
Sapık mısınız?
Sapık demiyorum, evlenmekten bahsediyorum ben. Bence 2 çocuk yeterli. 3 de şimdi sıkıntılı durum, ekonomi falan. Yani bence 2 tek karar kılalım. 3 yapmayalım, zor olur ya. He? Ne dersin?
Kalkar mısınız buradan?
Anlamadım.
Kalkar mısınız buradan?
İşte bak böyle şeyleri sorun haline getirmeyeceksin bak işte. Bana kalkar mısın? Uyuman lazım, eve gitmen lazım, işe geç gelmeyeceksin. Ya niye? Ne var ya? Ne var bunda hiç anlamadım ben.
Lütfen kalkar mısınız?
Ah sen daha dakika bir gol iki.
Beni rahatsız ediyorsunuz.
Sen dakika bir gol iki daha hemen başladın ya. Hemen başladın ya.
Beni rahatsız ediyorsunuz.
İlk günden. İlk günden böyle yaparsan,
Yani ilk günü ne, ilk saati manyak mısınız siz? Kalkar mısınız lütfen?
ilk günden böyle yaparsan biz senden bir sene sonra boşanırız ya. Daha ilk gün ya.
Akıl dengeniz yerinizde mi? Kalkar mısınız lütfen buradan? Beni rahatsız ediyorsunuz siz.
Ah bu. Benim o diğer üç tanesinden farkın yok. Aynı onlar davranıyorsun.
Tamam, farkım yok, kalkar mısınız o zaman?
Ya kalktım ne oldu? Ha, kalktım.
Gider misiniz? İstemiyorum burada.
Ah işte ben de sana diyorum ki böyle, ben de diyorum ki bak işte böyle şeyleri sorun etmeyeceksin.
Beni rahatsız ediyorsunuz.
Ben kalkmışım, oturmuşum, karışmayacaksın bana. Ben böyle gelemem sıkıntıya.
Ya siz kimsiniz ya? Benim ne yapacağıma karar vereceksiniz. Siz kimsiniz? Sizi evlenen yok, sizi tanıyan yok.
Ben sizi... Ama ben düşündüm taşındım, sizi kendime layık gördüm.
Siz düşünüp taşınıp çok şey düşünebilirsiniz.
Evet.
Allah.
Tamam, benim düşünmem yeterli değil mi?
Anlamadım.
Benim düşünmem yeterli değil mi? Ha sen de ben de düşüneceğim diyorsun. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Sana düşünmem yok.
Tövbe estağfurullah.
Öyle işte. Annemlere ne zaman gideriz?
Ya ne annesi, manyak mısınız siz? Ne annesi?
Ya annemin elini öpmeyecek misin? Babamın elini öpmeyecek misin? Sen nereden şöyle miydin ya? Bu saygısızlık olur o.
Saygısızlığın en büyüğünü siz bana yapıyorsunuz şu an. Farkında mısınız?
Ne yaptım? Ne yaptım ben?
Gelmişsiniz, müsaade istediniz, müsaade verdim, oturuyorsunuz burada. Şimdi evlenmekten bahsediyorsunuz.
Ya evlenmeyebiliriz aslında. Yani çünkü ben 3 defa evlilik yaptım. Çok para harcadık. Çok param gitti. Bir düğün demek 100 milyar demek. Harcamayalım, o parayı yiyelim bence.
Hadi lütfen kalkar mısınız buradan?
Anlamadım.
Kalkar mısınız lütfen?
Ya kalkacağım yine oturacağım. Ne fark eder? Yapma sorunları.
Tamam o zaman siz oturun, ben kalkarım.
Ya kalkmayın. Niye? Ben güzel şeylerden bahsediyorum. Yuvadan bahsediyorum ya. Evlenmekten bahsediyorum ya. Geleceğimizi inşa edelim. Geleceğimizi konuşalım.
Ben sizle bir gelecek düşünmüyorum. İstemiyorum da.
Sen annem baban nerede oturuyor?
Sana ne?
Ben dedim onların elini öpmem lazım da. Öyle ya, damat dedi mi gider kaynanasının kayınpederinin elini öper ya.
Benim annemin, babamın da elini öpecek var. Siz hiç merak etmeyin.
Ne yani, aldattın mı sen beni? Bari söyleseydin ya, haberim olsaydı bari. Hani ben seni aldatıyorum deyip bana haber verseydin keşke. Ben de sana tamam hadi bugün aldat da yarın boş ver diyebilirsin.
Şimdi ben sabrediyorum ama sabrım taşacak benim.
Taştım ne olacak? Hani ben dedim 3 tane boşadım karı gibi değil mi? Onlar gibi yapacaksın değil mi sen de? Çıngar çıkaracaksın, ortalığı kıracaksın birbirine. Annemin evde gidiyor falan bunlar. Bunlar mı yapacaksın? Bunlar yapacaksa kusura bakma ben sana evlenemem. Çünkü benim bir farkım olsun istiyorum onlardan.
Benim de hiç öyle bir niyetim yok.
Sen de onlardan farkın yok. Ben daha niye sana evleneyim ben ya?
Sonra da diyorlar ki koca karını dövdü, bilmem kadın kaçtı gitti, boşandı. İşte böyle, o yüzden kaçıyor.
Ya sen daha ilk dakikada sorun çıkarttın ya. Ben sana evlenmekten bahsediyorum.
Ne sorunu siz çıkartıyorsunuz, gelmişsiniz oturmuşsunuz bana burada şey yapıyorsun.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ne güzel konuşuyoruz ya. Ne var bunda ya? İki medeni insan gibi konuşup anlaşmak, evlenmek, yuva kurmak.
Ki medeni insanca konuşmak böyle olmuyor.
Nasıl konuşmamı istiyorsun?
Geldin oturdun direkt ben seni beğendim, ben seni alacağım, annemin elini öpeceksin, bilmem babamın elini öpeceksin, ne yapacaksın?
Öpmeyecek misin?
Öpmeyeceğim efendim.
Ben insanların babanın elini öpmem.
Öpme, sen de lazım değilsin.
Allah Allah. Bir yerde bir eksik var ama anlamadım. Niye biz böyle uyuşamadık bugün? Bugün burcun ne? Burcun ne?
Kasten mi yapıyorsunuz böyle?
Efendim?
Kasten mi yapıyorsunuz böyle?
Gazete mi yapıyorum?
Kasten mi böyle yapıyorsunuz?
Kasten böyle yapmıyorum ya. Duygularımı itiraf ediyorum. Bundan güzel bir şey gördüm, beğendim sizi. Tam dedim evleneceğim.
Ben beğenmiyorum.
Allah Allah.
Ben beğenmiyorum.
Neyi beğenmiyorsun? Ben mi beğenmiyorsun?
Evet.
O şaka. Öyle bir şey yok.
Sizi beğenmiyorum.
Beni beğenmiyorsun.
Evet.
Ne eksiğim var? Fazlam var.
Akıl eksikliğim var.
Akıl eksikliği. Onu tamamlarız. Ondan sonra evleniriz.
Lütfen kalkar mısınız? Artık çok rahatsız ediyorsunuz.
Ha.
Ya siz kalkacaksınız ya ben kalkacağım.
O zaman beraber kalkalım. Gidelim bir yere.
Hayır, beraber kalkmayacağız. Nereye gidiyorsun benimle?
Ya ne bileyim gezeriz de deniz kenarında.
Hayır, ben gezmek istemiyorum seninle. Benim gezecek adamım var.
Oturalım bir yerde. Var mı?
Var. Sana gerek yok.
Adam nerede? Nerede ne iş yapıyor?
Seni ilgilendirmez ne iş yaptığı. Sana ne? Sana ne?
Merak ettim hani bu kadar.
Elemanım olacaksın.
O patron galiba, elemanım olacağım. Siz buralı mısınız?
O seni hiç ilgilendirmez.
Beni de hiçbir şey ilgilendirmiyor ya. Ben adam değil miyim ya?
İlgilendirmez tabii.
Hiçbir şey ilgilendirmiyor beni ya.
İlgilendirmez. Git başkasından sor.
Seni mi soracağım başkasına?
Git başkasına sor. Bana ne?
Ya evlenecek olduğum insansa tabii soracağım ya.
Bana ne?
De yani. Kime soracağım? Ya ben şimdi geleceğimi inşa edecek olduğum hanımla konuşamayacağım da kimle konuşacağım? Kaç çocuk yapalım?
Ama yeter bu kadar. Ben kalkıyorum.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Tamam sakin ol ya. Niye kalkıyorsun? Ben kalkayım. Ben kalkayım.
Tamam kalk git o zaman. Ben oturuyordum burada önce.
Tamam ben kalkayım otururuz. Şey, akşam kaçta geliyorsun?
Nereye geleceğim akşam?
Ha?
Nereye?
Parka?
Gelmiyorum ben parka falan. Bu sondu.
Gelmiyorsun.
Gelmiyorum parka falan.
Akşam parka gelmeyecek misin buraya?
Gelmeyeceğim.
Ha ben geleceğim de.
Sen bilirsin. Bu seni ilgilendiren bir şey. Beni ilgilendirmez.
İyi tamam. Siz gelenlere bir şey var yalnız. Şu an karşıdaki oturan çocuğu görüyor musunuz? Karşıda oturuyor bakın. Şurada. Yanında balık çantası var. Onun içinde kamera var. Biz de bir kamera şakası yaptık. <laughs> Ya tabii ki böyle bir deli adamla kim uğraşır? Biz de bir şaka yaptık. Çok özür diliyorum.
Ya ben de diyorum böyle adam nereden çıkmış gelmiş ya.
Manyağın teki gelmiş, sormadan evlenme kararı almış bize.
Manyağın teki. Sapık.
Sapıklık, sapıkça bir şey yapmadım ama yalan konuşma. Sapıkça bir şey yaptın mı? Ne yaptın sapıkça?
Gelip konuşmamız zaten sapıkça.
Ama taciz yok, konuşmak, sadece evlenmek var. Bunlar hepsi sapıkça. Güzel şeyler bunlar. Neyse şaka bir tarafa. Nasıl evlenelim mi?
Hayır.
<laughs> Ama yalnız sabrınıza hayran oldum. Yani başkası olsa çoktan kalkıp giderdi. Ya geç de kalkıp gidiyordunuz gerçi de.
Ben de kalkıp gidiyordum.
Şu kutuya biraz sallayalım mı? Teşekkür ederim. Bir de oradaki bayan var ya. O da cep telefonuyla bizi çekiyor. O da bizim ekipte. Bir de oraya sallayalım mı? Şimdi dur, hiçbir yere kaçmayın, size çok güzel bir haberim var. Haberim dediğim hani bugüne kadar biz de daha içinde olmak üzere hani birçok yerde sürmene bıçaklarını gördünüz. Ama bu sefer başka bir şey göreceksiniz.
Ne görecekler?
Ne göreceklerini biliyorsun. Hiç bugüne kadar şunu biliyor muydunuz? Türkiye'nin ilk ustası yine Mehmet Kumbasar. Hani bıçakların ustası rahmetli. Kendini rahmetle anıyoruz. İlk keser sapını yapan, ilk balta sapını yapan kişi. Yani sürmenenin keseri ve baltası Türkiye'de, dünyada konuşulan bir yapı. Değil mi?
Evet.
Ne özelliği var?
Elde yapılıyor, elde dövülerek yapılıyor. Keser, balta, orak. Trabzon'un Köprübaşı ilçesinde Yağmurlu köyünde yapılıyor. Bir zamanlar 60 hanede bunlar yapılırdı. Keser yapılırdı, orak yapılırdı, balta yapılırdı. Hep bıçak daha sonra.
Bıçak daha sonra çıkmıştı değil mi?
Bu şekilde. Araba makasından ocakta elde dövülerek yapılırdı. Yani 60 hane varsa ya Köprübaşı'nın Yağmurlu köyü var.
Yani, ha.
60 hanenin 60'ında da böyle küçük atölye vardı. Hepsi keser yapardı, balta yapardı, orak yapardı.
Bıçak işi daha sonra çıktı.
Bıçak daha sonra.
İşte ilk o keser de burada yapıldı.
Bıçak.
O keser baltayı bir görelim mi?
Evet.
Bakın nerede yapılıyor. Böyle böyle büyük büyük fabrikalarda değil. Tamamıyla el yapımı. Şimdi ne yaptık? Nedir? Ben şunu fark ettim.
Neyi?
Sürmene'de ilk yapılan neydi? Araba makası ve raylardan yapılan sürmene, keser ve ocaklara dövülerek yapılıyor.
Araba makasından, ocaklarda dövülerek yapılıyordu.
Sürmene baltası ama bıçak reklamı bunun önüne geçti. Ama esasında bıçaktan önce sürmenedeki ilk yapılan şey sürmene, demircilik.
Demircilik.
Sürme
Bunları da bize Rum ustalar öğretti.
Rum ustalardan öğrendiniz.
Aynen Rum ustalardan öğrendik. Bu şekilde 50 tane usta çalışırdı. Keser yapardı. Dediğim gibi bir kamyon keser giderdi. Türkiye'nin dört bir tarafına dağılırdı.
21 senedir evinize yapmış olduğum kamera şakalarıyla misafir oldum. Hiçbir zaman yanıltıcı bir reklamla karşınıza çıkmam tabii ki. Ama dediğim gibi sürmenenin bir gerçeği var. Sürmenenin geçim kaynağı yıllar önce keser ve baltaydı. Buradan bütün Türkiye'ye kamyonlarca keser ve balta gönderilip bu köylülerin geçim kaynağı sağlanıyordu. Daha sağ sonraki akabinde yabancı sermaye, ne bileyim işte rekabet deyince işler biraz karıştı. Ama işin kökü burası Sürmene. Çünkü daha eski tarihi Rum ustalardan Mehmet Kumbasar bunu öğrenip yaklaşık aşağı yukarı Sürmene'de 400 tane usta yetiştirdi.
Derler yani memnun kalmazsan ziyade. Hiç öyle bir cümle kurmaya gerek yok. Bunu da iade etme şansınız yok. Çünkü
Biz kabul ederiz memnun kalmasalar iade.
kabul ederiz ama bunun üzerine zaten keser balta yok. Reklam olsun diye konuşmuyorum.
Yani şöyle söyleyeyim.
Bu bir gerçek.
Lafını keseyim mi baltayla?
Kes baltayla, lafı baltayla kes.
Sürmene'de 50 tane bıçak dükkanı var ama 50 tane işte keser dükkanı, işte el aletleri dükkanı yok. Yani bunlar biraz daha değerli. Bıçaktan daha da değerli.
Aslında esasında bunlar daha değerli.
Daha değerli. Bıçağa her yerden ulaşabilirler. Sürmene'de 50 tane dükkan var. Ama bunlara her yerden ulaşamazlar. Hedef noktadan ulaşırlar. Mustafa Karadeniz'den ulaşırlar.
Evet, ulaşın, ulaşın. Esas önemli nokta el işçiliği bu. Ustalarımız görüyorsunuz el işçiliğiyle bunu yapıyorlar. Makineyle değil. Zaten bu işin esasındaki püf nokta bu. Buradan yola çıkarak zaten bu işi anlayanlar ne demek istediğimizi çok iyi anladılar zaten. Evet, şimdiden güle güle kullanın.
İyi günlerde kullanın.